Endüstriyel sağutma sistemleri teknisyeni, bu alandaki araçların montaj, söküm, bakım ve onarım işlerini yapabilen nitelikli teknik elemandır. Meslek sahipleri mekanik bilgisine sahip, planlı ve programlı çalışan kişiler olmalıdır. Sorumluluk alabilmek, düzenli olmak ve ayrıntılara dikkat etmek de teknisyenlerde aranılan özelliklerdir. Çalışmalar sırasında ağır kaldırmak, uzun saatler ayakta durmak gerektiğinden bu mesleği yapacak kişilerin bedenen sağlıklı ve güçlü olması da önemlidir. Meslek eğitimi 2005-2006 eğitim öğretim yılından itibaren meslek liselerinin sağutma ve iklimlendirme alanında sağutma ve iklimlendirme teknisyeni sertifika programında verilecektir. Mezunlar meslek yüksek okullarının sağutma ve iklimlendirme bölümüne sınavsız geçiş yapabilirler. Ön lisans programlarını bitirenler, ÖSYM tarafından açılan dikey geçiş sınavında başarılı oldukları takdirde, üniversitelerin teknik eğitim fakültelerinin tesisat teknolojisi öğretmenliği bölümünün lisans programlarına dikey geçiş yapabilirler. Endüstriyel sağutma sistemleri teknisyeni, sistemin montaj ve söküm işlerini yürütür. Arızayı tespit eder ve onarır. Kullandığı cihaz ve ekipmanın bakım ve temizliğini yapar. Ayrıca işlemleri rapor etmek ve takip işlerini yerine getirmek de görevleri arasındadır. Meslek elemanları genellikle kapalı ortamlarda görev yapar. Çalışma ortamı soğutmanın yapılacağı yere göre değişiklik gösterebilir. Kimi zaman binaların üst katlarında, kimi zaman büyük soğuk hava depolarında çalışırlar. Bakım onarım işleri kirli ve tozlu ortamlarda çalışmayı gerektirebilir. Endüstriyel sağutma sistemleri teknisyeni, ölçme ve kontrol aletleri, gaz kaçak dedektörleri, sağutma kompresörü gibi araç gereçleri kullanır. Çalışmaları sırasında kaynak seti, şekillendirme aletleri, termostatlar ve hava hız ölçüm cihazlarına da ihtiyaç duyarlar.
Bu işi yapmamdaki sebep de bu gıda ürünlerini vesaireleri sürekli taze tutup insanlara tabii daha sağlıklı ürünler verebilmek. Artı sürekli yeni yerler görüp yeni insanlarla tanışmak, hem teknolojiye daha çabuk ilk elden ulaşmak, bunlar benim zaten hayat idealimdi. Bunu gerçekleştirmenin de gururunu yaşıyorum tabii ki.
Endüstriyel sağutma sistemleri teknisyeni, kamu kurumları ve özel kuruluşlarda iş bulma imkanına sahiptir. Sağutma sistemi üreten fabrikalarda ya da bakım onarım servislerinde çalışabilirler. Aldıkları ücretlerde iş yerinin büyüklüğü, kişinin deneyim ve yeterlilikleri etkili olur. Meslek elemanları isterlerse kendi işyerlerini de açabilir. Bu durumda verdikleri hizmetin kalitesi ve işlerinin yoğunluğuna paralel olarak yüksek kazanç elde edebilirler. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.